gündü. Ee, Kadir Gecesi doğacaktı. Gitti.
Evi terk etti gitti. O gün bugündür de haber alamıyorsunuz. Bir kere de çocuğunuzu gördünüz.
Bir kere gördüm. İşte yani mahkeme kararıyla bir kere aradıktan sonra, bulduktan sonra gördüm. Çocuğumu gördükten sonra ayrılamadım. İki saat görüştük.
Peki hanımefendiyle oturup konuştuğunuzda diyelim ki Ayşe adı. Ya Ayşe tamam bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Ama ben çocuğumla vakit geçirmek istiyorum, onu görmek istiyorum, onu tanımak istiyorum.
Ona ulaşamadım ki. O çocuğumu bırakmıştı zaten. Kendisine ben ulaşamıyordum. Ben her gitmemde önce eşinle görüşeceksin ki eşinle diyaloğa girersem çocuğumu görebiliyordum. E sonra da çocuğumu ben kaçırdım. Mahkeme kararıyla aldım. Te, Cuma aldım. Pazar günü teslim edecektim. Olmadı, dayanamadım.
Anneye ver, verdiniz geri.
Bir son bir saat kala dayanamadım ve götürmedim. Üç ay beraber yaşadık. Üç ay sonra da geri gitti.
Yazık günah o çocuğun.
Çocuğuma yazık.
Yani sekiz yaşındaki çocuğu
Ve ben şu an mesela istesem görmek istesem de görebilirim. Ama normal görüşemiyoruz.
niye görmek istemiyorsunuz?
İcralarla, polislerle, jandarmalarla gidip de çocuğumu rahatsız etmek istemiyorum.
O bir süreçtir ama siz onun peşinde koşarsanız emin.
Biraz onun zamanı var ama. sekiz senedir görmek istedik. Her gittiğimde belki on on iki kere gittim. Hep böyle
Niçin Özgül'ü eş olarak seçtiniz?
Ben soracaktım.
e, aileye sahip olabilecek bir hanımefendi. Yuva kurabilecek, yuva kurabilecek bir hanımefendi.
Aileye sahip olabilecek.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, kıskanç olduğunu söyledi. Kıskanç bayan evine sahip olabilir. Eşine sahip olabilir. Ben ne istedim? Ee, evime geldiğim zaman görebileceğim bir göz, göz göze bakabileceğim bir göz. Mutluluk aradım.
Mutluluk aradınız. Özgül sormak istediğin soru var mı?
Yok.
Kimin yorumunu istiyorsun?
Ayça'yla Arzu Hanım'ı istiyorum.
Ayça ve Arzu. Arzu.
Şimdi e, bu sorunlu bir evlilik ve çocukta e, evliliğin bitişiyle karşı taraftan intikam alma ve bunu bunda çocuğu kullanma benim de yaşadığım bir şey, inanılmaz kötü bir şey. Hayatta bir ölüm acısı bile bundan daha iyidir diyeceğim ki ölümün ne kadar iyi olabilir? Gerçekten bu intikam almakta çocuğu kullanmak kadar vicdansızca bir şey düşünemiyorum ben. Beynim almıyor. Beyefendiyi dinlerken inanılmaz içim daraldı. Nefes alamaz gibi oldum gene.
Yani olan aslında çocuklara oluyor ama karşı tarafın hırsını, öfkesini, egosunu tatmin için elinde kullanacağı hiçbir şey olmadığı için, ikisine ait tek şey çocuk olduğu için onu kullanıyor. Ya bunun düşüncesini, mantalitesini ben anlamıyorum. Anlayamıyorum. Beynim de almıyor. Ruhum zaten almıyor. Bir insan çocuğundan nasıl ayrılır? Nasıl gösterilmez? Hani diyorsun ya e, Özgür soruyor, görmek isteseydiniz görürdünüz. Ya kaçıyor. Bunu yaşamayan bilmez. Koca İstanbul'da emniyet bulamıyor. Emniyet adres araştırması yapıyor ama bulamıyor. Ve bu süreçte karşı tarafın çocuğu arama sürecinde yaşadığı stresi, o savaşı bir çeken bilir. Yani dışarıdan
Bu durumda İbrahim Bey'i ben anlıyorum diyorsun.
yani inanılmaz kötü bir süreç. Ee, ve bu konuda hassas, duyarlı olan bir kişinin e, bir kadın ruhundan da çok daha iyi, bilmiyorum evliliğinde nasıl sıkıntılar yaşadı, nasıl bir süreç, onu çok tam anlayamadım. Ama e, bilmiyorum yani belli acılar yaşamış insanlar daha hassas, daha duyarlı oluyor. Tanımanı isterim. En azından nedir, ne değildir o yönden.
Ayça.
Şimdi Özgür'üm benim dört dörtlük bir ev bayanı. Ben ben sizin e, villanızda bir gece misafir kaldım.
Yüksek sesle konuşur musunuz biraz dinlemeyeyim?
Özgür'le hani mutfakta, ev işlerinde falan hani yanındaydım devamlı. Tam evlenecek bir bayan. Hani ben bunu kendi gözümle gördüm. Beyefendinin dediklerine de inanmıyorum. Bence hamile bir bayan eşini terk etmez Esra Hanım.
Başka sebepler olabilir altında diyorsun.
Bence şiddet var gibi geliyor bana. Yani be, buraya hep gelen beyler farkındaysanız hep böyle ağlıyorlar. Çocuğum şöyle göstermiyor, kaçırılıyor diye ama tekrar bayanlara böyle bir söz hakkı verildiği zaman işin altından başka şeyler çıkıyor. Ben inanmadım sizin söylediğinize.
Ben şunu söyleyebilirim.
Bu senin kendi kişisel görüşün.
Şunu şunu söyleyebilirim ama.
Her ne sebep olursa olsun. Di- diyelim ki beyefendi dünyanın en kötü eşi, kocası. Çocuğunu görmemesine bu sebep mi?
Ben onun için de hamileyken dedi ya beni bıraktı gitti dedi, beni
Hayır. Ha, onu bilemem.
Hamileyken demedim
aldattı dedi.
Evliliğinde ne süreç
asla. Öyle bir şey
Sizi
yaşadığını bilemem.
söylemedim.
hamileyken bırakmadı mı?
Ama her ne sebep olursa olsun çocuğuna görmemesine hiçbir sebep olamaz.
Ben onunla ilgili arzu yorum yapmadım.
Can, hayır onu demiyorum ben. Seninle ilgili bir şey demiyorum ama beyefendiyi tanımadan da hiçbir zaman yargılayamayız.
Bence hep bir şeyler çıkıyor. Esra Hanım siz de biliyorsunuz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani burada gelip ağlanıyor. Yok şudur budur deniyor.
Ben bir şey, ben ağlayan bir insan değilim asla.
Yok. Tamam da hep bir şey çıkıyor altından.
Ağlamak için de buraya gelmedim.
Ya nafakasını ödemiyor ya çocuğuyla ilgilenmiyor gelenler.
Ben hanımefendi bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Bir aylık evliyken eşimin telefonu çalıyor. Telefon çalmıyor, benim telefonum çalıyor. Ve beni benden önce başkasını sevmiş, sevebilir. Ben yoktum o zaman. Ama o şahıs eşimin evlendiğini bilmediği halde eşimi arıyor. Ve ben duyuyorum, benim telefonumdan duyuyorum.
Hı hı.
O anki bir erkek olarak psikolojiyi düşünebilir misin? Eşini arıyorlar.
Hiç hoş bir şey değil.
Ne yapabilirdim?
Doğru. Tamam da ama
Şimdi bugünkü kadına şiddet deniyor ya.
evet.
Bakın ben onu yapmadım. Aldım eşimi, doğru annemin evine gittik. Kendisi de bağlanabilir.
Tamam.
Hiçbir şekilde şiddet kullansam kullanırdım o an. Çünkü bir erkeğin yaşayabileceği en kötü şey, bir bayan nasıl yaşıyorsa erkek de yaşayabilir.
Ya haklısınız da hamileyken bir bayan zaten bakıma muhtaç oluyor. Hem duygusal yönden hem maddi yönden.
Tamam, bağlanıp sorabilirsiniz. Ben, bana, ben, ben her şeye açığım. Bağlanıp sorabilirsiniz.
Bana bilmem Esra Hanım
Şiddet uygulamış mıyım diye.
Şimdi Ayşe Hanım bir taraftan diyor ki çocuğunu görmeyen bir baba, bir adamla
tatmin ettiremedi.
Evet. Bir tek kelime istedim oğlumdan.
evliydim ben.
Seni istemiyorum değil oğlum dedim. Bana seni sevmiyorum de, de dedim. Seni istemiyorum baba de bana. Sevmiyor. Bir tek kelime. Dedim ki bana bir kere baba de çekip gideyim dedim. Bir kere baba dedi, çektim gittim. Bunu Giresun ikinci icra şahittir. Giresun Keşap Jandarma Karakolu şahittir. Bir tek ses istedim. Ben istemiyorum oğlum de dedim. İstemiyorum baba dedi. Beni kaçıracaksın. Hayır dedim. Bir tek kelime dedim. Bana bir baba de dedim. Baba dedi, çektim geldim. Bir ay sonra da dayanamadım. Benim istediğim bir evlattı. Özgür Hanım'a benim talip olmamın tek sebebi evlenip mutlu bir yuvam olsun, çocuğum olsun dedi. Bu kadar. Önce annem dinlemiş. Bir gün bana dedi, bak oğlum dedi. Baktım. Sadece gözlerini görmek istedim. Çünkü orada vardı ne varsa, çocuk da istiyorsa orada vardı, mutluluk da istiyorsa burada vardı. E baktım, tamam dedim. Takdirdir.
Eski eşiniz Merve Hanım telefon hattında.
Efendim.
Alo.
İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz Merve Hanım canlı yayına. İzliyor muydunuz programı?
Hoş bulduk Esra Hanım. Yok, ben şu anda izlemiyordum da yeni duyum aldım. Eski eşin televizyonda bir takım iddialarda bulunuyor diye.
Evet.
Ben sadece şunu söylüyorum, orası bir evlenme programı. Evlenmeye geldiyse evleneceği kişiyle ilgili konuşsun. Ben evli barklı bir insanım. Çocuklarım da var. Benim çocuğumun psikolojisini artık bu saatten sonra bozmasın. Nafaka borcundan zaten aranıyor. Mahkeme kararına uyup gelip çocuğunu görmüyor. Ben kendim Giresun'da yaşıyorum. Jandarma ile polisle geliyor. Ya da e, okula gidip daha iki ay oldu okula gidip çocuğumu işte ben senin kimin ki, ben senin babanım mı, şöyle bir iddialarda bulunuyor. Madem evlenmeye gelmiş, Evleneceğin kişiye muhatap olsun. Benim hayatımı, özel hayatımı, benim eski geçmişlerimi falan açmasın. Doğruları söylesin veya hiç söylemesin, artık yeter yani. dokuz senedir kurtulamadım şu adamdan ya. Velayet ikinci kez yine bana veriliyor. Adamın yine çenesi bağlanıp oturmuyor. Var mı böyle bir saçmalık? Sen kırk beş yaşında insansın ya. Hala bile çocuğum şu anda seni gördüğü zaman tir tir titriyor çocuk, ağlıyor, yıkıyor ortalığı ya. Git hayatımızdan. Git ya, Allah aşkına git ya. Ya yemin ediyorum sen Fizan'a da çıksan, dünyanın her yerine de gitsen senin evlenme imkanın yok. Ve oradaki bayan, bilmiyorum ismi nedir, kesinlikle hayatıyla oynamasın yani. Buna güvenip kesinlikle o anacıdır. O çocuğuna bile bir kuruş vermeyen bir insandır. İstemiyorum zaten. Bir nafaka borcu var, onu bile ödemiyor. Gelip mahkeme kararını uyup çocuğunu bile görmüyor. Ve benim çocuğuma senin annen şöyle şöyle bir insandır diyen yani. Bir insan o. Bir insan. Giresunluyum, Giresunlu olmaktan nefret ediyorum ya. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Sen insan değilsin İbrahim. Sen ölene kadar da olsa senin yakanı bırakmayacağım. Bundan sonra her dakika, her saniye mahkeme açacağım. Benim çocuğumdan da uzak dur. Benim çocuğumdan uzak dur. Allah rızası için şu çeneni kapa. Nereye gidiyorsan git. Bana bulaşma ya. Yeter, benim özel hayatım var. Ben evli bir insanım. Sen ne istiyorsun benden ya? Tutmuş bana eski eşim. Adam olsaydın da karına sahip çıksaydın.
Oo.
Bu çok büyük bir iddia Esra abla.
Adam olsaydın karına sahip çıksaydın. Annenin dizinin dibinde karına bir bardak su bile veremeyen bir insansın sen. Defol git ya. Senden artık yani ismini bile almak istemiyorum ya. Git hayatımdan. Nedir bu ya? Ya rezil etti beni her yere. Benim çocuğuma bile bakacak yüzüm yok ya. Anne sen nasıl bir insanla evlenmişsin diyor bana çocuğum ya.
Ben çocuğumu al, ben çocuğumu aldığımda çocuğum bana bir tek şey söyledi.
Okula geliyor çocuğumu rezil ediyor. Okulda geliyor. Ben seni dinlemek istemiyorum. İnsan olanı dinlerim ben. Anladın? Ben seni dinlemek istemiyorum. Sana sadece anlatmak istediğim şu. Oraya evlenmeye geldiysen evlilik için konuş. Benim hayatım için konuşma. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Yeter ya, benim de hayatım var. Benim de gencim şeyim. Yani bu ne ya? Çocuklarımla ilgilenemiyorum senin yüzünden. Psikolojimi bozdun ya. Velayet davası açtı. Kendi başına kalktı. Bütün herkes benden yanaydı. Yok deliydi, yok aldattıydı, yok çocuğuyla çocuğunu bırakıp gitti. Ya bırak, yalanın sonunda meydana çıkıyor zaten senin. Artık yeter ya. Ya nereye gidiyorsan git, ne olur kurban olayım yani git.
Sana tek bir te, sana tek bir şey bakın.
Git, git nafakanı öde önce, nafakanı öde. Nafaka borçlarını öde. Hayatımda yedi senedir senden mahkeme şeyiyle para bile istemedim. Yeni başladım, onu bile ödeyemiyorsun. Onu bile ödeyemiyorsun.
Es, Esra Hanım.
Sen busun işte. Anladın? Sen busun.
Sen sesini bile dahi bana duyurma. Esra Hanım, ben o kişiyle muhatap olmak istemiyorum.
Peki e,
Şimdi ben konuşabilir miyim?
Sen hiç konuşma, sonra konuşursun.
Sen çocuğumun annesisin diye sana hiçbir tek kelime söylemiyorum. O ki, o ki çocuğumu çok sevdiğim için sana kötülemiyorum.
Çocuğunun annesi, senin annen bilmem ne diyen insansın sen. Konuşma.
Bak senin için seni kötülemiyorum.
Konuşma. Konuşma, senin sesini bile duymak istemiyorum.
Sen benim sesimi duymayacaksın.
Senin sesini bile duymak istemiyorum.
Sen de sana bir tek kelime söyleyeyim.
Ya git ya. Hala vazgeçemiyorsun. Merve Merve diyorsun ya.
Bakın sana bir tek kelime.
Hala vazgeçemiyorsun. Hala vazgeçemiyorsun. Dokuz sene oldu.
Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Hala vazgeçemiyorsun.
Ya sen bak çocuk.